Merhaba. İguana belgeselinin bu bölümünde iguanalar nasıl banyo yaparı görüntüleyeceğiz. Bu Buddy, benim iguana. İguanalar haftada bir kere banyo yaparlar. Suları ne sıcak ne soğuk olmalı. Suları ılık olmalıdır. İguanaların suyunun derin de olmamalı, sığ da olmamalı. Boyunlarına kadar olmalı. İguanalar banyoda e, yarım saat, yirmi dakika gibi durmalıdır. İguanaların banyo yapmalarının faydaları ise temizliğini sağlar, derilerinin dökülmesini e, çabuklaştırır ve e, iguanalar rahatlar.